Size bir sualim olacak evlatlarım. Cenab-ı Hak bütün mahlukattan, yani insandan, meleklerden, şeytandan, cinlerden, tüm kainattan evvel neyi yaratmıştır?
Kalem suresi birinci ayet. Cenab-ı Hak buyurur ki, Nun, kaleme ve yazdıklarına yemin olsun. Yaratılan ilk şey kalemdir hünkârım. Rivayet olunur ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın ilk yarattığı şey kalemdir. Ona kıyamete kadar vuku bulacak her şeyi yazmasını emretmiş, buyurmuşlardır. Cenab-ı Allah kaleme, arşa La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah yaz dedi. Kalem emredileni yazdı. Kalem Peygamber Efendimizin ilk nurudur. İkinci nuru ise arştır. Üçüncü nuru güneş, ay ve yıldızlar yaratılmıştır. Dördüncü olarak cennet ve cennetin sarayları. Dünya ve ahiret güzellikleri. Adem Aleyhisselam'ın nuru melekler ve cinniler yaratılmıştır.
Maşallah. Maşallah evladım. Sualin cevabını bildiniz. Evladımız icazetini tamamladıktan sonra kendisini saraya yollayınız. Bundan sonraki vazifesi Yıldız Mescidinde olacak. Kendisinin gönül hocalığına talibiz.